iki bin on yedi model Fiat Egea bir üç Multijet doksan beş H P Urban olan aracımız beyaz renginde ve yüz altmış altı bin kilometrededir. Egea'nın bagaj hacmi ise beş yüz yirmi litredir. Güçlü duruşu, geniş ve konforlu yapısı ile tüm sevdikleriniz için gerekli alanı yaratan Egea'nın fonksiyonel direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, dijital kliması, elektrikli ön ve arka camları, aux ve U S B bağlantısı, hız sabitleyici, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaradan bizleri arayabilirsiniz.